Sultan Hanı'ndayız. Sultanhanı Anadolu Selçuklu hükümdarı birinci Alaeddin Keykubad'ın yaptırdığı bir han. Mimarı Konya Alaaddin Camii'ni yapan Şamlı mimar Muhammed bin Havlan'dır. bin iki yüz yirmi dokuz yılında yaptırılmıştır. bin iki yüz altmış sekiz yılında bir yangın geçirmiş üçüncü Gıyaseddin Keyhüsrev zamanında. Daha sonra tamir ettirilmiştir. Kervanların uğrak yeri olarak yapılsa da zaman zaman askeri üs olarak kullanılmıştır. Sultan Hanı'nın bekçileri. Yazlık kısmının geometrik şekillerle süslenmiş muhteşem bir portalı vardır. Han içinde bulunan tüm yapı özellikleri itibariyle Sivas'taki Gök Medrese'ye benzemektedir. Sivri kemerin hemen altında Elminnetül Lillah yani Kudret Allah'ındır duası yazılıdır. Han yangından sonra bin iki yüz yetmiş sekiz yılında Gıyaseddin Keyhüsrev'in valisi Siracettin el Hasan tarafından onarılmış ve genişletilmiştir. Han yazlık ve kışlık olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Bahçenin ortasında bir mescit bulunmaktadır. İki kapısı bulunan hanın kapı girişlerinde muhteşem mermer işlemeler bulunmaktadır. Uzun bir dehlizden geçtikten sonra avluya varılır. Burada arabalara mahsus revak şeklinde yerler, sol tarafında ise kemerli ve yolculara mahsus odalar, salonlar, iki hamam ve ambarlar vardır. Burası da hanın kışlık kısmı. Hanın iç kısmını güvercinler mesken tutmuşlar. Buldukları boşluklara yuvalarını yapmışlar.
Basık kemerli bir kapıdan girilince kışlık kısma geçilir. Üstü tonozla örtülü bu kısmı kare kasetli dört kısa sekizer ayak dizisi beş sahana ayırmaktadır. Ortadaki sahan diğerlerinden daha büyük ve geniştir. Tam ortadaki yerin yukarısı pandantiflerle sekiz kenarlı kasnağa oturan bir kubbe ile örtülmüştür. İçeriği kubbe feneri ile duvarının sağına ve soluna dörder, dipteki duvarda ise üç olmak üzere yukarılara açılmış mazgal biçiminde iki pencere aydınlatmaktadır. Kervansaraylar genelde otuz kilometre aralıklarla yapılır. Bunun amacı aslında şudur. Yani bir kervan günde ortalama altı saat yol giderse, saatte beş kilometre yol alırsa bir günün yolculuğu için otuz kilometre eder ve her otuz kilometrede bir o gece handa konaklanır, dinlenilir, ertesi gün yine yola çıkılır. Bir mesafenin kaç kilometre olduğu eskiden gün hesabıyla yapılırdı. Günde otuz kilometreden kaç günlük yol olduğu hesaplanırdı. Örneğin seferilik üç gündür, doksan kilometredir. Yani günde otuz kilometre yol alırsınız. üç günlük yol gittiğiniz zaman, doksan kilometre gittiğiniz zaman seferi olmuş olursunuz. Tabii günümüzde doksan kilometre neredeyse yarım saat içinde alınmakta. Seferilik var mıdır? O da ayrı bir konu. Çok sağlam durumda iç portalda kuvvetli rölyefler halinde geometrik yıldız geçmeler ve rozetlerle işlenmiştir. Karatay Han'ın iç portali bunu örnek alarak aynen tekrarlanmıştır. Bu iki portalın Alaeddin Keykubad zamanında hol kısımlarıyla birlikte tamamlandığına bir işarettir.
Bütün varım toplasam, sonra varsam toprağa. Senin çağınla olsam, senle
Aslında bu hana bir saygısızlık gibi olmuş, katletmek gibi olmuş. Madem ısıtılması gerekiyor, buna zeminden bir ısıtma yapılabilirdi. Böyle tarihi eserden borular geçirilmemeli, göz önüne bir radyatör konulmamalı. Kabloları da geçirilmiş. Tebrik etmek lazım bu zekayı. Böyle tarihi bir hana plastik borular, kablolar.
Yani hangi zeka yapabilir bunu? Handa tadilat işlemleri devam ediyor. Müştemilat odalarına giriyoruz. Ve her yerde kalorifer döşeme. Oldu olacak şu kapıları da plastik yapsalardı bari.
Bir bir ayak izleri. Öpsem öpsem de
Ve her yerde görmeye alışık olduğumuz uzak doğulu turistler. Şu üste de çıkmak isterdim ama burada bir tabela var. Yukarı çıkmak yasaktır diye.
Kardeş olsam toprağa, kardeş olsam toprağa.